Merhaba güzel dostlar. Bugün sizlere yıllar önce görmüş olduğum bir rüyayı anlatacağım. Bunu anlatma sebebim ise kamp sürecine yeni başladığımda daha birkaç gün olmuştu iltica edeli. O zaman gördüğüm bir rüyadır. Bu rüyayı gördükten sonra bu videoyu çekmem gerektiğini düşündüm. Çektim de, birkaç video çektim ama daha sonra montajı vesairesi kamp sürecinden dolayı bir türlü bunları yayınlayamadık. Şimdi de daha güzel bir ortamda bunu anlatarak sizinle paylaşmak istedim. Rüyamın orta kısmında gelişen iki farklı olayın sıralamasının bir türlü hatırlayamıyorum. O yüzden ben dile geldiği gibi anlatacağım. Dostlar, rüyamda çok güzel giyinimli bir karı koca var. Ben bunları gördüğüm zaman bunların güzel, şık giyiniyor olmasından dolayı aşırı rahatsız oluyorum, mutsuz oluyorum, huzursuz oluyorum. Yani onların güzelliği beni rahatsız ediyor. Daha sonra çocuklarıyla oynayan insanlar görüyorum ev ortamında ve çocuklarıyla oynayan bu insanları gördüğümde ben yine aşırı derecede mutsuz oluyorum, huzursuz oluyorum, kıskanıyorum. Onların mutlu olmasından dolayı aşırı rahatsız oluyorum. Yine işte eşi, dostu, arkadaşlarıyla oturup muhabbet eden çiftler görüyorum ve yine aşırı mutsuz oluyorum. Fabrikada çalışan birini görüyorum. Onun çalışıyor olması, bir emek üretiyor olması, bir iş sahibi olması, para kazanıyor olması yine beni aşırı derecede mutsuz ediyor. Bir dernekte, bir başka yerde iş yapan insanları görüyorum ve yine aynı şekilde her ne yapıyor olursa olsunlar, tek başına veya birileriyle beraber, ben bu insanları gördükçe aşırı derecede bunları kıskanıyorum, mutsuz oluyorum. Onların mutlu, huzurlu, güzel olması beni mutsuz ediyor, huzursuz ediyor ve kahroluyorum. Sonrasında bu göğsümdeki inanılmaz acı, keder beni öyle bir yakıyor ki göğsümün içine doğru bakıyorum ve bakarken de şunu söylüyorum. Bu acı, bu keder, bu hırs, bu duygu, bu kötü his bana nereden geldi? Bakıyorum ve içimde cehennemi görüyorum. Sizin kafanızdaki cehennem figürü neyse işte onu görüyorum. Cehennemi görüyorum. Cehennemin verdiği ızdırabı ben yaşıyorum. Sonrasında kafamı kaldırıyorum ve şunu fark ediyorum ki ben o insanların tamamını aynı anda görüyorum. Yani birisi gündüz vakti bir yerlere gidiyor, ben onu görüyorum. İşte karı koca mesela. Diğeri akşam vakti fabrikada çalışıyor, ben onu görüyorum. Diğeri çocuğuyla beraber, diğerleri arkadaşlarıyla beraber, hepsini aynı anda görüyorum ve olduğum yerde görüyorum. Bunu fark ediyorum ve fark ediyorum ki aslında ben böyle hissetmiyorum. Onlar bana karşı böyle hissediyor. Onlar beni gördüklerinde bu çeşitli farklı hallerde böyle üzülüyorlar, böyle mutsuz oluyorlar. Bunu fark ediyorum. Peki, bunu anlattık. Bunu bir yere bağlamak gerekir mi? Gerekir. Bence gerekir. Şöyle bir yere bağlayabiliriz. Arkadaşlar, hani derler ya, iyi insanların cehennemi bu dünyadır, cenneti de bildiğimiz cennettir. Kötü insanların cenneti bu dünyadır, cehennemi de bildiğimiz cehennemdir diye.
O iş öyle değil. Benim kanaatim bu yönde. Bu rüyayı gördükten sonraki kanaat bende bu yönde. Çünkü o insanları çekememezlik, kötü niyet, kıskançlığın ne derin bir acı ve sıkıntı yaşattığını insanlara gördüm. İçinde ne büyük bir cehennem yaşattığını gördüm. Ve sonuç şudur. Siz bu dünyada maddi koşullardan istediğiniz kadar uzak olun. Maddi anlamda sıkıntılar yaşayın. Eğer insanları kıskanmıyorsanız inanın bana hakikaten cennettesiniz. Hele hele bir sağlık sorununuz yoksa cennetin en güzel yerindesiniz. Bunun kesinlikle keyfini sürün. Ama siz insanları kıskanıyorsanız, bundan dolayı mutsuzsanız, istediğiniz kadar varlık içerisinde olun, istediğiniz kadar sosyal çevreniz olsun, güzel bir aileniz olsun, kesinlikle onun tadına varamazsınız. Çünkü sizin gördüğünüz, hissettiğiniz içinizdeki cehennem sizi hep yakar. Velhasıl yani iyi insanlar hem bu dünyada hem diğer dünyada cennet yaşarlar. Kötü insanlarsa hem bu dünyada hem diğer dünyada cehennem yaşarlar. Her iki dünyada da onların içlerini tam da Kur'an'da söylediği gibi cayır cayır yakan bir vicdan azabı, bir ateş vardır. Ateş dediğimiz bir vicdan azabı vardır yani. Şimdi mesela bazı hikayelerde görürüz, bazı böyle ermiş insanlarla ilgili durumlarda anlatılır, duyarız. Derler ki işte bir kötülük yaptığı kişi ona, ermiş kişiye, o hala ona iyi niyetle davranıyor. Niye? Çünkü diyelim ki ermişin koyununu çaldı veya ona iftira attı veya başka bir şey yaptı. Ermiş görüyor ki onun şu anda içi cayır cayır yanıyor. Ve şöyle düşünüyor ermiş bence, anlayabildiğim kadarıyla. Şimdi benim diyelim ki bir koyunumu aldı götürdü çaldı. Veya bana bir iftira attı. Tamam. Ben bundan dolayı bir üzüntü duyuyorsam bir insan olarak ne yaparım? Normal bir insan olarak kalkarım ona bir ceza vermeye çalışırım. İşte ermiş bakıyor ki o zaten içi şu anda cayır cayır yanıyor. Yani en büyük kötülüğün ona verdiği ızdırabı, en büyük cezanın ona verdiği ızdırabı yaşıyor. O yüzden daha ben buna ne yapayım ki diyor. Daha buna ne yapılabilir? Yani bitirirken de şunu söyleyelim. Hazreti Peygamber bir mecliste insanlara soruyor. Bir insan size kötülük yaparsa ne yaparsınız? Herkes diyor ki kötülük yaparız. Kimisi de diyor ki cezasını veririz. Hazreti Ali'ye sıra geliyor, ona soruyor. Diyor ki birisi sana kötülük yaparsa ne yaparsın? İyilik yaparım. Bir daha kötülük yaparsa aynı kişi sana yine iyilik yaparım diyor Hazreti Ali. Peki bir daha kötülük yaparsa ne yaparsın diyor. Yine iyilik yaparım diyor. Ve Hazreti Peygamber soruyor. Ya bu insan sana sürekli kötülük yapıyor. Sen niye ona iyilik yapıyorsun? O fıtratında olanı yapıyor. Ben fıtratında olanı yapıyorum. O ona yakışanı yapıyor. Ben bana yakışanı yapıyorum. O yüzden suç hukuksal anlamda asla cezasız kalmamalıdır. Bununla ilgili bir sözümüz yok. İnsanlar şımartılmamalıdır. Bununla ilgili bir sözümüz yok. Ama şunu söyleyelim ki Mutluluk, huzur, içinizi cayır cayır yakan bir cehennem yoksa işte odur. Ve cennetin tadını çıkarmaya bakın. Yeniden görüşene değin kendinize iyi bakın canlar. Köln şehrindeyim. İltica başvurusunda bulunduk. Burası da iltica başvurusunda bulunanların bulunduğu bir kamp. Çok daha öncelerden gördüğüm bir rüya vardı. Bugün de bir rüya görünce o rüyayı paylaşmanın yerinde olacağını düşündüm. Ama bugün gördüğüm rüyayı tabii kimseyle paylaşmayacağım. Hiçbir şey sizi mutlu veya mutsuz edemez. Başınıza gelen şeyler elbette bir ders alma aracıdır. Konuyu uzatmamak için işin felsefi ve dini boyutlarına girmiyorum. Özetle sizin arkanızdan konuşan, her gün size laf söyleyen, her gün arkanızdan kuyunuzu kazan insanları pek de önemsememek lazım. Özgürlüğünüzü ve kendinizi bulmaya gayret edin. Yeniden görüşene değin. Lütfen beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı da unutmayınız. Hani o standart bir laf vardır ya. İzleniyoruz, çok fazla izleniyoruz ama abone olan kimse yok. Çok fazla da izlenmiyoruz. Çok fazla abonemiz de yok. Umarım bir gün olur. Görüşürüz.